E niye onları giyiyorsun Turna? Teyzen sana bir sürü güzel kıyafet aldı ya. Gel.
Doğru ya, biz bunları almıştık. Hangisini giysem?
Hangisini giysen? Bakalım.
Altına bu etek.
Alo?
Alo Zeynep öğretmen mi?
Evet. Kim arıyordu?
Tamam yok bir şey. Hakikaten kadınmış ha. Bana bak. Sen kendine yeni bir mi buldun lan? Artık bu karı mı pazarlıyor seni? Ha?
Ay Cengiz ne olur uzatma ya.
Tamam lan tamam, sana da şaka yapılmıyor ha.
Ay.
Hadi toparlan toparlan. Ne yapıyorsun sen?
Niye?
İstanbul'a gideceğiz dedik ya lan. Sen dalga geçiyorum mu sanıyorsun kızım? Hadi hadi hadi. Hadi zıpla. Bana bak. Ivır zıvır almıyorsun yanına. Lazım olanları al, gerisini bırak. Zaten evin yarısı çöp. Etrafı götürüyor. Şule. Hadi sene kızım.
Anneciğim, bugün anneler günü. Herkes annesine çiçek aldı. Ben de sana bunu getirdim. Anneler günü kutlu olsun.
Tamam koy kenara.
Alo. Kime diyorum ben? E çok şükür. Allah.
Vay vay vay.
Vay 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 kardeşim benim.
Tertip. Hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Geçin içeri geçin.
Eyvallah.
Kalmayın dışarıda. Alayım yengeyi.
Sağ olasın.
Lan oğlum çıkarmayın, rahatınıza bakın ya.
Vallahi Allah razı olsun Tertip ya. Gelin kalın dedin. Çok makbule geçti oğlum. Kardeşim biz birkaç gün kalırız. Sonra toplayınca alın.
Ayıp ediyorsun kardeşim ya. Başımın üstünde yeriniz var, istediğiniz kadar. Ortalık biraz dağınık. Yenge otur.
Otururum ya. Tuvalet nerede?
Hemen girişte sağda.
Sağ olasın.
Yorulduk be oğlum.
Yengenin canı mı sıkkın?
Yok ya, soğuk ne validir o.
Vallahi soğuk moğuk ama güzel hatun ha.
Höst lan. İmam nikahlı mı oğlum?
Ayıp ediyorum oğlum. Allah sana bağışlasın. Bizde yamuk olmaz. Siz açsınızdır, gidip bir şeyler hazırlayayım.
Eyvallah.
Şş, acılı yaptım ha.
Hı. Vallahi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Lan adama da koysana. Tertip.
Ha.
Buraların en haso pavyonu nerede?
Ben yengeyi bırakıp mı gideceğim?
Yok oğlum, onunla gideceğim işte. İş için soruyoruz lan.
Ha.
Ha.
Yenge şey mi?
Ha şey. Konsumatris işte.
Ha.
Oğlum bir yer söyle de gidelim ya. İş lazım.
Var oğlum ya. Yıldız pavyon var. Ben yarın tarif ederim.
Aynen. Yarın gidelim de bir görünelim.
Sanıklar yarın mahkemeye getirilecekler. Bakalım neler e, yaşanacak göreceğiz.
Ve bir üzücü haber de Adapazarı'ndan sayın seyirciler. Annesinin evde yalnız bıraktığı iki buçuk aylık bebek açlık ve susuzluktan maalesef hayatını kaybetti. otuz beş yaşındaki anne iddialara göre iki aylık bebeğini evde bırakıp altı gün boyunca ailesinin yanına tatile gitti. Tatilden eve dönen anne bebeğin hareketsiz bedeniyle karşılaştı. İhbar üzerine harekete geçen polis ekiplerince
Ne yapıyorsun lan sen?
Hiç.
Hadi kızım hazırlan, pavyona gideceğiz. Hadi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun kardeş. Ercüment abi görecektik. İş için ya.
Tamam. Sen sabahtan uğra konuşalım. Hafta sonuna on on iki garson daha alacağım. Yığılıyor burası. Hadi, hadi.
İş için gelmişler Ercü Baba.
Baba. İstanbul'a yeni geldik baba ama mekanının adını çok duyduk vallahi. Ha.
Eyvallah.
Benim hatun deneyimlidir. Bandırma'da acayip bir namı vardır baba. Eğer izin verirseniz burada da bir denesin ha.
Kaç yaşındasın sen?
Kaç gösteriyorum?
Yirmi yirmi beş.
Öyledir o zaman.
Dilinde papuç gibi bakıyorum.
Öyledir. Ağzım çok iyi laf yapar. Müşteriyi oyalarım yani.
Ne diyorsun Çapa? Olur bundan değil mi?
Sen ne dersin Ercü Baba?
Olur, olur. Lale miydi?
Şule.
İyi. Akşama gel bakalım Şule. Ha bir de şu yevmiye meselesini konuşalım şimdi seninle.
Konuşalım.
Erkeğin nasıl kaptı işi ama? Hadi yine iyiyiz valla. Şurada ben bir kupon yapayım.
Ben de alışverişe gideyim. Oradan eve geçerim zaten.
Bana bak. Eve yalnız gitmek yok ha. Beni arayacağım, beraber gideceğiz.
Tamam.
Tamam, hadi.
Ne var, ne işiniz var evimde?
Melek okula gelmeyince merak ettik de.
Bana Zeynep öğretmen lazım. Nerede o?
Kendisi okuldan ayrıldı. O zaten kısa bir süreliğine vekil öğretmen olarak derslere girmişti. Neydi durum? Ben yardımcı olayım.
Sen... Sen ne yaptın da benim kızım seni sevdi? Sen... Sen, sen ne yaptın da senin burada adın yazdı? Hediye mi verdin? Para mı verdin?
Ben, ben bir şey mi yaptım?
Hiçbir şey yapmadın. Ve senin burada adın yazıyor, öyle mi? Bunu mu söylüyorsun?
Bilmiyorum. Gerçekten.
Konuşsana be!
Hanımefendi.
Karışma sen!
Bakın. Bakın. Ben yakından tanımıyorum. Kısa süreliğine girmiştim derslere. Vekil öğretmenim ben.
Hiç tanımıyorsun. Hiç tanımıyorsun. Hiç tanımıyorsun ama senin burada adın yazıyor. Sen ne yapmış olabilirsin ki senin burada adın yazsın? Ha?
Ben onun annesiyim. Tamam mı? Ben onun annesiyim. Ama benim adım burada yazmıyor. Sen ne yapmış olabilirsin ki senin burada adın yazıyor. Senin adın yazıyor. Niye?
Neredesin lan sen? Ha? Kızım ben sana burada mı bekle dedim? Kavşağın ortasında kaldım, çektim arabayı. Bir de park parası bayıldım tabii kol gibi. Tabii Şule Hanım'ın canı sağ olsun. Kime diyorum lan? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Kızım ne bu haller? Eşek osuruyor, el götürüyor tabii.
Cengiz.
Ha. De artık.
Hadi gidelim.
Allah'ım bunun da ortası yok ya. Ya alçıda ya uçuşta karı. Alo Kamil. Şş.
Cengiz. Akşama şöyle erken gelsin. Ercü babanın ahbabı gelecek. Özellikle seninkini istedi.
Vay. Eyvallah. Kim bu hatırı sayılı müşteri?
Söylesem tanıyacaksın sanki. Ayarsız Necmi.
Niye ayarsız diyorlar bu herife?
Ya sorguyu bırak. Uzatma, erken gel işte.
Tamam, tamam kapa. Kızım sana Cengiz'in ne dedi? İstanbul'u donunda sallayacaksın demedim mi? Bak daha ilk günden özel müşteri buldum ulan. Ah.
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum lan?
Bugün çalışmayacağım, işim var.
Ne işin var kızım senin? He? Ne altlar karıştırıyorsun lan? Daha dün bir bugün iki sen kimi tanıyorsun lan? Kime iş tutuyorsun?
Cengiz, lütfen. Öyle bir şey yok.
Nasıl bir şey lan? He? Nasıl bir şey yok? Konuşsana kızım.
Ya yeter! Yeter! Bırak beni ya! Aa, manyak!
Manyağım lan! Manyağım lan, daha yeni mi anladın? Ha? Yürü lan. Yürü. Sen ne yapıyorsan onu benim yanımda yapacaksın. Hadi bakalım. Sen benim yanımdan hele bir iki dakika ayrıl. Bak bakayım ben sana ne yapıyorum.
Evet Şule Hanım. İstikamet neresi?
Pavyona.
Pavyona değil. Nereye gidiyoruz? Söyle.
Yani kırk yılın başı bir alışverişe çıkayım dedim. İki nefes alayım diye sokağa çıktım. Şule hep çalışsın. Pavyona gidiyoruz işte, tamam. Hazırlanmam lazım zaten akşam için.
Bak senin balataların yandı ama benim de bıçağım kemiğime dayandı vallahi ha. Senin ben giderine ayrı atarına ayrı başlarım.
Kostümlerimi almam lazım.
Ne vereyim sana kuşum?
Canım.
Al.
Çok özledim seni. Niye gelmiyorsun kaç zamandır?
Oy, oy güzelim, o bu. Aferin sana.
Almayayım ben.
Ne o kız? Meyveyi mi beğenmedin, beni mi beğenmedin? Allah. Al bakalım. Yüzün gülsün. Yakışır sana. Ne lan bu surat? Pavyonu kapattım. Bütün gece sirke mi satacaksın? Boğap nereye?
Ben de.
Boş ver canım ya sen onu. Zaten kaç gündür gelmiyorsun.
Geldik de hale bak.
Özledim ben seni.
Ne alt yemeye kalktın lan masada? Adam sap gibi bekliyor kızım.
Nefes almaya çıktım.
Ama ben başlarım senin bu nefes almalarına ha. İçeride hava yok mu lan? Yürü beni deli etme.
<laughs> Hmm. Güzelim peynir verir misin? Öyle değil. Sen yedireceksin. Üzüm de verir misin? Taş gibisin taş. Senin buzun burada çözülmeyecek. Kalk bakayım oradan. Kalk. Müdür. Odaya kimse gelmesin. Biraz işim var.
Emrin olur abi.
Ne odası lan? Ne diyor oğlum bu? Yavaş. Ne yavaş lan?
Hadi yürü.
Ne?
Hadi yürü.
Nereye yürü?
Ya gel.
Ne oluyor ya?
Söylediğimi dinle kadın. Gel. Yürü.
Allah Allah ya bıraksana beni.
Yürü be kadın.
Yürümeyeceğim diyorum ya sana.
Yürü.
Ne demek yürü? Sen kimsin be?
Ne?
Ne yaptın lan sen? Atın lan bu karıyı!
Lan sen kime atıyorsun lan? He?
İmzalayın şunları. Atın nezarete.
Ya verdik ya ifademizi. Salın işte, kaçmayacağız ya.
Hadi konuşma, kalk.
Birader ne zaman çıkarız biz?
Vallahi bu gece buradasınız, orası kesin. Savcı ne zaman çağırırsa.
Hay ya.